Gayet eğlenceli zaten uzun yıllardır katılıyoruz. Birkaç hafta önce Şişli'de de bir organizasyon oldu. Gayet eğlenceli, müşteriler memnun, biz memnun. Şu an herkes mutlu yani.
Ben öğrenciyim, o yüzden hani benim için de çok güzel bir etkinlik oldu. Hani iyi bir değerlendirme oldu. Vaktimi iyi değerlendiriyorum. Söyleşiler çok güzel. Biraz önce Ayferi'yi dinledik. Ayferi Hanım'ı. Çok hoşuma gitti. Standlar çok güzel, çok çeşitli şeyler var. Güzel, şu an güzel gidiyor.
Peki plak alabildin mi?
Yok, maalesef kendim için alamadım. <laughs> Hem fiyatlar hem de onu kurabileceğim bir sistemim yok benim.
Neden?
O yüzden almadım yani. <laughs>
Çok güzel bir kültürel etkinlik olarak görüyorum. Ortam da gayet güzel olmuş. Gayet beğendim yani. Bunların süreklilik arz etmesini ben diliyorum. Daha önce de Kadıköy Belediyesi yaptı diye biliyorum. Yaygınlaşmasını diliyorum. Kadıköy Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Valla bu hava koşullarına rağmen çok iyi bir katılım var gördüğüm kadarıyla. Standlar da çok zengin. Plak tutkunları için kaçırılmaz bir fırsat. Kadıköy Belediyesi şahane bir etkinlik düzenlemiş.
Geçen sene de büyük bir zevkle, keyifle gelmiştik. Bu sene de gene bu yağmura ve bu soğuk havaya rağmen hem burada olmak hem Kadıköy Belediyesi'nin yaptığı bu çok güzel aktiviteye maddi manevi destek olmak amacıyla buradayız. Bu sektör pandemide çok zor günler geçirdi. Çorbada tuzumuz olsun dedik. Bir plak severiz. Her ne kadar teknoloji bu anlamda ilerliyorsa da cızırtılı bir plaktan şarkı dinlemenin, o sanatçının keyfini haz etmek muhteşem bir şey. Gene karı koca o kendi beğendiklerini, ben kendi <laughs> beğendiklerimi aldık ve devam edeceğiz inşallah.
O zaman size iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkürler.
Çeşme.